Efendim bu işi yapmanın güzel taraflarından bir tanesi de hayatınızın hiçbir döneminde bu kadar övülmüyorsunuz. Yani övülme ihtimaliniz yok. Bu kadar tanımadığınız ya da tanıdığınız kişilere bu kadar dokunabilme ihtimaliniz yok. Amway işi aşkla yapıldığında, gereği yapıldığında size inanılmaz inanılmaz sağlık, gençlik, huzur, zenginlik, para, övgü, başarı, hayatınızda ne istiyorsanız ya da hayatınızda ne eksikse onların hepsini size kazandırabilecek bir iştir Amway işi.
Kırmamak için öncelik
Kızımın öğretmeni, ana sınıf öğretmeni değil ki hani onu kırmayayım ne olacak gideyim bir şey satarlarsa da alırım diye gittiğim bir toplantıdan 16 yıldır, 53 yaşındayım. 16 yıl boyunca hiçbir işte düzenli olarak, sistematik olarak kalmamışım bugüne kadar. Bu da Amway'in başarısı, takımımızın, birlikte çalıştığımız çaprazların ve sponsorumun bana olmuş olan sevgisi ve saygısıdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Tüm çaprazlarım, hepinize, tüm takımım, hepinize ve Amway'e çok teşekkür ederim. Ve tabii ki Nusru Bey'e çok teşekkür ediyorum. Beni gerçekten tutanlardan bir tanesi de Nusru Bey.
diyenler için.
Efendim, Access içeceklerimizi ve takviyelerimizin içinde şöyle göstermek istiyorum. İki tane içeceğimiz var. Enerji içeceklerimiz. Bunlar da sıfır şeker, şeker yok. Limonlu ve tropik aromalı. Ben ikisini de çok seviyorum. Özellikle limonlunun içine kızılcık marmelatı koyup bir kaşık da limon suyu koyuyorum. Efsane bir lezzet oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Tropik meyve aromalarının içine de bahçemde yetiştirdiğim papatyaların suyunu demleyip döküyorum. İnanılmaz rahatlatıcı ve huzur verici bir içecek haline getiriyor. Evet, buyurun başlayalım maceramıza şimdi.
Efendim,
Efendim, Access elektrolitler, portakal, misket limonu ve içinde diğer ürünler de var. Onlara da geleceğiz. Maça kökü var, guarana var, quercetin var. Bunların hepsine tek tek sırayla bakacağız. Önce isterseniz şununla başlayalım. Elektrolit ne demek? Elektrolit, elektrik yüklü mineral demek. Elektrik yüklü peki mineral ne demek? Tüm vücut için iyon ve sıvı alışverişini vücudumuza sağlayan şey. Oturduğumuz yerde terliyorsak bu ateşleme yapmıyor.
aslında bunun en
Yani elektrik üretmiyoruz ya da biz elektrolit almıyoruz dışarıdan. Bunu mutlaka yakıyor olmamız lazım. Nasıl yakacağız? İşte hareket ederek, kaslarımızı çalıştırarak, kaslarımızı ve kemiklerimizi çalıştırmaya başladığımızda kaslar yanmaya başlıyor. Yanmaya başladığında vücut kendini soğutmak için ter üretmeye başlıyor. O zaman işte doğru elektrik ve elektrolit almış oluyoruz.
şeyler.
Efendim elektrolitlerin içinde ne var?
Peki bu arada
İşte bizi bu kadar ateşleyen, yakan ve vücudumuzun sağlıklı olmasını sağlayan, kas ve kemik sistemimizin sağlıklı olmasını sağlayan ne var? İçinde kalsiyum var, magnezyum var, potasyum, sodyum ve klorür.
Sevgili.
Ne işe yarıyor?
Şimdi
Biz şimdi bunu kime anlatalım, nasıl anlatalım ya da ben içtiğimde bana ne olacak? Başka birine anlattığımda ben bunu nasıl anlatabilmeliyim diye sorumuza geliyoruz. Kana kana su içiyorsanız bu suyunuzun ve kana kana su içmek demek hemen idrara gitmek demek.
o zaman oradan
Hemen idrara gidiyorsak suyun girişinde çıkışında elektrolitler yok ve tutunmuyor demek.
almış olursunuz.
Bu da bir de içinde kuersetini var.
Bir
Refresh'in içinde. Bu da yeşil yapraklı bitkilerde olabiliyor. Bunların içinde işte soğan var, elma var, domates var, brokoli var, limon ve portakal da bunlardan bir tanesi. Antioksidandır. Biraz önce söylediğimde ekses içeceklerimizin ve takviyelerimizin tamamının içinde mutlaka antioksidan vardır. Çok dayanıklı bir bitki.
antioksidan
Yani aşırı soğuğa, aşırı sıcağa ve aşırı rüzgara dayanıklı. Bu ne demek? Bir bitki eğer aşırı aşırı bu denli doğal durumlara dayanıklıysa bunu biz tükettiğimizde, biz insanoğlu içimize aldığımızda demek ki biz de bu kadar güçlü ve dayanıklı olacağız. Maça kökünün içinde başka ne var? A var, B1 var, B2 var, C var, D var, D vitamini var. Bu arada Refresh'in içinde de özel olarak yine D vitamini var, matchadan hariç. Demir, magnezyum, bakır, sodyum, potasyum. Bir de matcha kökünü adet öncesi sancılarda, adet durumunda ve menopoz döneminde de çok kullanılan, yine Peru'da kullanılan bir ürün. Ciltte, saçta da parlaklık, canlılık katabiliyor.
şöyle bir durum var.
Ben 500 mililitrede seyretmenizi öneririm.
Guarana.
Çünkü hücre içi sıvı yoğunluğu demek izotonik. Hipertonikte hücre içi sıvı seyreltilmişliği demek. 500 mililitre bizim için, bizler için çok uygundur. Kullanabilirsiniz miktarı demek. Bizde 18 kalori var. Diğer içecekte 15 kalori. Potasyum 6,5 miligram, diğerinde 12,5 miligram. Kalsiyum 24,4 miligram, öbürü 1,3 miligram. Magnezyum 11,35 miligram, diğeri 0,6 miligram var. Şimdi şöyle bir hesap. Hani bulunduğunuz otelde ya da kaldığınız yerde oradaki içecekler yerine lütfen isiplik suyunuz da bir müddet yetmeyecektir. Sadece o gün için yetecektir ama oradaki bir soğuk suyla işte şu kadar bir büyük bir bardağa soğuk suya bunu karıştırıp, refresh'imizi karıştırıp çocuklarınıza içirebilirsiniz. Kendilerini daha hissedeceklerdir, daha mutlu hissedeceklerdir ve hani bir 10 dakika yüzüyorsa daha fazla yüzecektir. Belki yarım saat, belki bir saat suyun içinde kalacak ve o da hem sinirlerine, hem kas yoğunluğuna, hem depresyona, her şeye çok iyi gelecektir diye.
umuyorum, talep ediyorum. Efendim, hiç spor yapmayanlar ve hiç egzersiz yapmayanlara da şöyle bir önerim olacak. Çok basit, çok basit, biliyorsunuz hep söylüyorum, hep söylüyorum. Lütfen Tibet'in 5 hareketini yapın. Tibet'in Gençlik Pınarı denilen bir hareket var. Sadece 5 tane, 3 hareketle, yani her hareketi 3 tekrarla yapıyorsunuz. Her hafta üstüne 3-3 devam ediyor, koyarak devam ediyorsunuz. 21. güne geldiğinizde artık hep 21 gün 21 gün yapıyorsunuz. Ben bunu çok düzenli ve ısrarla yapan biri olarak söylüyorum. Afaki söylemiyorum. 2013'ten beri hiç ara vermeden yapıyorum. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Vücudunuza inanamayacaksınız. Bacağınıza, sırtınıza, omuzlarınıza, cildinizdeki gerginliğe, şu eğer gıdınızda, şurada sarkmalar varsa onların nasıl geri gittiğine inanamayacaksınız. Cildinizin renginin ne kadar değiştiğine inanamayacaksınız. Sadece Tibet'in 5 hareketini yaptığınızda. Sadece bu kadar. Nefesinize odaklanın, 5 hareketi yapın, refresh kullanın lütfen ve çok sağlıklı olun. Doktor Kennedy Cooper'ın da dediği gibi, zamanımı iyi kullanmak istiyorum. Yaşlandığımız için egzersiz yapmayı bırakmıyoruz sevgili canlar. Egzersiz yapmadığımız için yaşlanıyoruz. Çok doğru söylüyor.